Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. E, mutfakta yemek yapmaktan, sunum yapmaktan ne kadar keyif alıyorsak, doğayla iç içe olmaktan, gezmekten bir o kadar da haz alıyoruz. E, gezmiş olduğumuz, bu ziyaret etmiş olduğumuz yerleri de sizinle paylaşmak ayrı bir zevkli oluyor. Videomuzu sonuna kadar e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün çok güzel bir ziyarette bulunduk. Alanya'da sera ziyareti e, yaptık. Öncelikle bizi e, konuk eden Nuran Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. E, bize vermiş olduğu bilgiler, e, seracılık nasıl yapılır, püf noktaları nelerdir, e, çok güzel bilgilendirdi. Böyle arkadaşlar e, her yerinde lime lime emek var. İnanın e, bir bebek bakar gibi, bir bebek büyütür gibi e, öyle güzel yapmışlar ki, öyle güzel ki bu nimetler sofralarımıza gelene kadar ne aşamalardan geçiyor. Gerçekten kıymetini bilelim. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. E, lütfen bize destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok kıymetli. Büyümemiz için, akışa düşmemiz için, daha güzel videolarda da sizlerle buluşmak için e, abone olmayı unutmayın. Bakın şu güzelliklere bir bakar mısınız? Biz çok keyif aldık. İnşallah siz de keyifle izlersiniz. Gerçekten çok büyük emekler var arkadaşlar. Ki birazdan Nuran Hanım'la da sohbet edeceğiz. Ve sözü Nuran Hanım'a bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Alanya'nın Türkler Mahallesi'nde yaşıyorum ve çiftçilikle uğraşıyorum. Ee, size sebzelerimizi tanıtacağız biraz. Bunlar domatesler arkadaşlar. Yaklaşık iki dönüm yer. Ee, arı e, arıyla e, oluşuyor domateslerimiz. Organik. Ee, bu çok önemli bir şey. Sert ve daha sağlıklı oluyor organik olunca. Ee, bunlar domateslerimiz. iki üç defa toplamış hali bu. Ee, daha yoğunluktaydı önce. Bakımı çok zor, emeği çok zor. Allah kimsenin emeğini boşa gidirmesin. İşte böyle uğraşıyoruz yani. <laughs> İçinden hiç çıkmıyoruz desek yeridir. Havası var, nemi var. Bunları çok iyi takip etmek lazım. Üzerine düşmek lazım. Aynı bebek gibi. Bebek nasıl aşama aşama büyüyor, sebze de öyle oluyor arkadaşlar. Ee, Allah yani emeğimizi boşa gidirmesin diyelim. Tabii bir de maşallah alalım <laughs> sebzelerimize. Ee, öyle yani. Kızardıkça alıyoruz üzerinden. E, dolaması oluyor, budaması oluyor, hava alması gerekiyor. Güneşini iyi görmesi gerekiyor. Kışın tabii ki çok zor bir süreç. Ee, onun için sobalarımız var. Sobalar kuruyoruz arkadaşlar. Onları da gösterelim size.
Şöyle şurada sobamız. Ee, yaklaşık burada iki dönüm yere dört tane soba kuruyoruz. Ee, ısınması için ee, kömür yakıyoruz, odun yakıyoruz. E, donlu havalarında e, sabahlara kadar bekliyoruz, nöbet tutuyoruz. Bunlar da fasulyelerim arkadaşlar. E, ayrı yerde de var. E, işte uğraşıyorum yani, emek çekiyorum ve çok severek yapıyorum. Yaklaşık on yedi senedir uğraşıyorum bu işle ve zevkle yapıyorum. E, öyle yani, üreten herkesten Allah razı olsun. Özellikle bayanlarımızdan. Üreten kadın her zaman gerekli. Arkadaşlar şimdi patlıcanlarımız hakkında bilgi vereceğim. Burası yaklaşık bir dönüm yer. Burada aynı şekilde ısıtıcılarımız var. E, patlıcan da çok emekli arkadaşlar. Aynı e, domates gibi. E, buna da çok püsleme geliyor. İlacını düzenli vermek lazım. Bakımını düzenli yapmak lazım. Mor mor çiçeklerimizi gösterebilirim. Belki bilmeyenlerimiz vardır. Şu an gayet verimde. Bahar ayları daha çok verim alıyoruz. Böyle iki gün sonra keseceğim bunları. Makasla çalışıyoruz bunun üzerinde genellikle. E, yoksa püsleme geliyor. E, öyle yapmadığımız zaman. E, yani havasını, nemini aynı bunun da domates gibi çok kontrol etmek lazım. E, maskesiz çalışamayız arkadaşlar içinde. E, çünkü bir alerji e, alerji yapıyor, tozu var. E, yani daha da emekli diyeyim. E, öyle yani böyle bakıyoruz, emek veriyoruz. Havasını, e, gübresini, bakımını e, takipliyoruz ve iyi verim alıyoruz yani çok şükür Allah'a. Yani böyle bu şekilde güzelliklerimiz, şöyle iyice bakabilirsiniz. Yani verim de şu anda gösterdiğim gibi. Yani bunlar e, maşlamalarımız arkadaşlar. E, bu hem sıcak tutuyor kışın hem ot çıkmasını engelliyor. Tabii bu arada çıkanları tekrar alıyoruz. E, bu da çok emekli. Bakın mesela bir bakımını göstereyim. Bu filizleri tek tek yolmak gerekiyor. Haftada bir kontrol etmek gerekiyor. Buralarda yine aynı şekilde filizlerimiz oluyor, alıyoruz. Böyle doluyoruz. E, on beş günde bir dolaması oluyor. E, aynen öyle işte arkadaşlar. E, bakımlı, emekli. E, bakmazsan bağ, bakarsan bağ, bakmazsan daha olur. E, yani öyle diyeyim. Sözle karıştırıyorum bu arada, kusura bakmayın. Yani böyle. E, şimdi salatalığa götüreceğim sizi. Size tek tek e, seralarımızı göstermek istiyorum. E, kısım kısım ayrı ayrı. Tabii hepsi bir arada olmuyor. E, öyle daha e, bakımı kolay oluyor ve daha güzel ürün veriyor bize. E, salatalığa gidelim arkadaşlar. Şimdi salatalıklarımı göstereceğim size. Burası salatalık e, camımız arkadaşlar. E, göstereyim. Böyle bakın. Küçük küçük minnaklar da var. Böyle. E, şunlar maydanozlarım. Böyle kenarlara ekiyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Evet. Şöyle görebilirsiniz. E, salatalığın bakımı da çok hassas arkadaşlar. Bir fazla e, özeniyorsun buna. Mesela dolamadığın zaman böyle şöyle göstereyim size. Mesela böyle uzadığı zaman hemen dolamak lazım. Yoksa hemen kırılıyor. Çok kırılgan oluyor. Çok hassas oluyor. Şu filizleri kesinlikle koymamamız gerekiyor. Yoksa verime geçmiyor. E, e, iki güne bir toplamak gerekiyor. Havalar ısındı artık. Kışın haftada bir kez topluyorduk. Ama artık e, gün iki güne bir topluyoruz. Hatta biraz daha ısındıktan sonra Nisan on beşten sonra falan gün aşırına döneriz. Yani bir gün toplarız, bir gün toplamayız. Ee, böyle yani. Bunun da ilacı çok arkadaşlar. Ee, çok emeği var. Sarılık geliyor. Hemen ölmeler oluşuyor. Püslemesi çok oluyor. Havasını iyi vermek lazım. Nemini, rutubetini, her şeyini iyi takiplemek gerekiyor. Ee, aynı buna da böyle maçlamalar geçiriyoruz arkadaşlar. Suyu, verimi, kimyası hepsi çok önemli. En hassas sebzelerden bir tanesi bu. Böyle göstereyim. Şöyle görebilirsiniz. Evet, göstereyim. Şöyle görebilirsiniz. Evet. Aynı burada da e, sobalarımız mevcut arkadaşlar. E, şöyle gösterebilirim. Canım. E, yakıyoruz bunları kış boyu. Zaten e, bu Alanya bölgesinde üç dört gün bir şiddetli don oluyor. O dönem çok e, dikkatli takiplememiz gerekiyor. Isısını, havasını. E, eğer sobayı yakıp öbür gün hava vermezsek bu sefer üzerindeki nemden e, tekrar don, donabiliyor kendiliğinden. Onun için çok hassas, çok özeniyoruz. İnanın nöbetler tutuyoruz. Yani emeği çok zor. Emeğini kimsenin Allah ziyan etmesin. Her zaman öyle diyorum. Her iş zor tabii ki kendine göre. Ama bu üretmek, bu yetiştirmek aynı bir çocuk gibi çok zor, çok emekli. E, aynen tekrarlıyorum yani sözlerimi. Allah kimsenin emeğini boşa gidirmesin. E, bu şekilde burası yaklaşık bir dönüm yer arkadaşlar. E, Allah'a çok şükür ki iyi. Şu ana kadar memnunuz. İnşallah da daha da memnun kalırız. Sizler de bu güzellikleri gördükçe memnun olmuşsunuzdur inşallah. Birazdan da kapya biberlerimiz var. Sizlere onları göstereceğim. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Ee, burası da biber seramız. Bunlar kapya biberlerimiz. Gördüğünüz gibi gayet güzeller maşallah. Şöyle göstereyim sizlere tek tek. Evet, bakınız. Bunlar e, belli bir aşamadan sonra yaklaşık üç aydır ekili arkadaşlar. Ve e, kızarmaya on beş gün öncesi başladı. E, tabii ki kızarıp satılan bir şey. Onun için bunu e, yetiştirmek de çok zor. E, mesela sıcak tutacaksın, havasını takipleyeceksin ve böyle kızarmasını sağlayacaksın. Biber de hepsinden daha hassas. Hepsi hassas zaten, anlatmıştım az önce. Ama biber daha kırılgan. Toplarken çok dikkat etmek gerekiyor. Özenmek gerekiyor. Dallarını kırmamak için. Onun için e, çok ipler var. Görüyorsunuz. Mesela bunlar altışar tane ip. Bir kökte altı tane ip gerekli. Hem bağlıyoruz hem de bakın kenarlarda da ipleri var. Böyle bunlar bunu böyle durmasını sağlıyor. Böyle aralardan da ip bağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle e, yıkılmasını, ayakta tutmasını sağlıyor. Destek yani bir nevi, öyle diyeyim. Yani aynı bakıyoruz. Aynı burada da sobalarımız var. Aynı kış sezonu geçirdiğimiz için çok emek verdik. E, soğukta yani çok dikkat ettik. Bu da çok çabuk donan bir e, sebze. E, onun için çok ayrı bir özendik. E, şu an yani burası biraz daha bitme aşamasında, öyle anlatayım size. Daha yeşil, daha gösterişli olabilirdi ama son aşamalarımızda. E, gayet de güzel, çok şükür. Yani böyle. E, ben son sezonu tabii boşa gidirmiyorum. O bilgiyi de vereyim. Biber salçası yapıyoruz. Toz biber yapıyoruz, kurutuyoruz. Zaten biliyorsunuzdur. Zaten en sağlıklısı da o. Yani kendimiz elimizden geliyordur. Zaten en sağlıklısı da o. Yani kendimiz elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Boşa gidirmiyorum. Yani bir tanesini bile boşa gidirmiyoruz. Öyle diyeyim. Çünkü emekli kendimiz bildiğimiz için bilmeyen belki hani önemsemez, atıverir bir tane der, iki tane der, ne olacak ondan der. Ama biz öyle yapmıyoruz, topluyoruz. En e, biri mesela kurutuyoruz. Kıyıyoruz, temiz yıkayıp kurutuyoruz çarşafların üzerlerinde. Temiz bir şekilde. Yani öyle de tüketiyoruz. Yani öyle diyeyim. Yani teşekkür ederim. Hayırlı günler herkese. Çok sağ olun beni dinlediğiniz için. Teşekkürler.
Kaç tane vardı?
<coughs> iki üç gün sonra bir olur. Bayağı topladık.
Ya,
Daha evde var. Var. Gidersen yetişirsin, yersin.
Bursa video çekiliyor ve sesim çok kötü çıkacak bu arada.
Ha.
Benim de öyle çünkü.